Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yanımda Barış'la beraber, kuzenimin kardeşiyle beraber Geometry Dash World oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır facecam'le video çekmiyorum. Geometry Dash World, daha önce Geometry Dash oynamıştım. O seri olsun demiştiniz yorumlarda. Daha doğrusu daha dün çektim videoyu. Yorumlara gelince ben de çekeyim dedim başka bir isimle. Geometry Dash World oynuyoruz arkadaşlar şimdi. Şu an ne farkı var ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Sadece şekilleri farklı. Çok kolay bir oyun. Geometry Dash World. Evet. Kapat. Bir de arkadaşlar facecam'ı hangi programla yapıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar Barış'a bakın. <laughs> Hadi devam devam. Evet. Sinir oldum. Ya bir de arkadaşlar tüm geometri taşlarda bulunan şu şeyi unutmuşum, elması. Elmas yandığınız yerde elmas bırakırsanız oradan tekrar doğmanızı sağlıyor. Geometry Dash'ta söylemeyi unutmuştum, normal Geometry Dash'ta. Geometry Dash Lite'da. Bu ne ya? Arkadaşlar çok zor. Şu an sinir oldum. Yok et onu. Sinir bozucu. Yok et.
Sen çöz, ben de.
Evet arkadaşlar, bölümü geçtik. Evet. Bu videonun burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve like patlaması yapmayı unutmayın. Barış, sen bir şey söyleyecek misin? Görüşürüz arkadaşlar.